Anlattı.
Bodrum Belediyesi Bir kere Cengiz İnşaat'a o
Yani e,
Hiçbir sivil toplum
ruhsatı vermemesi
gönüllü
örgütüne danışmadan
gerekiyor.
avukatısınız, eşiniz de belediyenin avukatı.
Adı üstünde bu adam herkesi ya
Arkadaşlar ruhsat verilmesi tabii ki yanlış. Onun yanında değiliz.
Siz onu söyleyin ama.
Ama açılan bir tek dava var.
İnsanlar insanlar
Bodrum Belediyesi açtı bu davayı.
Nerede açtı? Hangi, hangi nerede açtı davayı?
Açtı.
ya
Burada yürütmeyi durdurmaya da itiraz eder.
Nerede açtı davayı? Ya o karşı tarafın açıldığı, açtığı dava sizin açtığınız dava değil ki.
eleştirmeyecek mi insanlar?
Ruhsatı iptal eden kim?
Ve bu Cengiz ya.
Ya ruhsat iptal davası mı açtınız siz?
Bu Cengiz ya. Yani bu Cengiz'e ruhsat ya eleştirmeyecek mi yani?
Dava devam ediyor.
Niye tepki koyuyorsun bu kadar?
Ben kimseyi savunmuyorum.
Belediye başkanı gelsin savunsun o zaman yani.
Yanlış bilgilendirme aynı zamanda bizi bir araya getirsin diyorum.
Böyle Ce-
Bir araya getirsin.
Ya abi.
Pardon.
İdari yargıdaki avukat kim? Eşiniz değil mi?
Ben takdir ediyorum kardeşim yapılan işlemi.
Ee, itiraz edilen nokta aslında şöyle söyleyeyim.
Tam olarak orada bir tartışma yaşandı. Çevrede savunmak için bile bir araya gelemiyor muyuz? Ne oldu?
Valla çevrede savunmak için herkes bir araya geliyor ama bazı tartışmaları yapma yeri burası değil. Şöyle söyleyeyim. Beyefendi, ee, Bodrum Belediyesi'nin herhangi bir hiçbir suçu olmadığını söyledi. Hepsinin nezdinde. İddiası o yönde. Olabilir, böyle düşünüyor olabilir. TMMOB'un yaptığı, arkadaşlarımızın yaptığı şu çok belirtildi. Bir, hukuki yönden gerçekten zaten idare mahkemesinin verdiği e, ruhsatla ilgili iptal kararını da okuduğunuzda da göreceksiniz. Orada e, Danıştay tarafından verilmiş özelleştirme kararının kesinleşmiş iptal kararları var. Fakat daha sonra bunlarla ilgili olarak maliye hazinesi gidip bunların tescilini yaptırmıyor. Yani bunların hepsi ayrı hukuki ve e, sivil toplum anlamında tartışma konuları. Ve TMMOB diyor ki herhangi bir işlem yapılacağı vakit diyor, biz belediye ile şu konuda anlaştık diyor. Zaten olması gereken de bu. Sağlıklı, düzgün şehirler için, depremde binlerce insanın enkazlarda kalmaması için. Özellikle bu tip büyük projelerde e, TMMOB, e, Mimarlar Odası'na projeler gidiyor. E, Mimarlar Odası'nın görüşü alındıktan sonra işlem yapılıyor. Bize bu ruhsat aşamasında bunların hiçbiri gelmedi diyor, bu projenin hiçbiri gelmedi diyor. Artı bir eleştiri daha getiriyor. ÇED sürecinin sürdüğü bir süreçte zaten ruhsat işleminin yapılmaması gerekirdi. Biz bunu da ilettik diyor. Bunun dışında belediyeye dair söylenen bir şey yok. Ve bunlar çok yerinde eleştiriler.
Başka bir şey değil. Zaten bunlar böyle olduğu için Rus e, iptal kara, e, ruhsatlar verildikten çok kısa bir süre sonra e, kök e, şey işleminin, tapu işleminin aslında Danıştay tarafından özelleştirme işleminin iptal edildiği gerekçesine dayanarak belediye verdiği ruhsatı geri çekti. Yani başka bir eleştiri yapılmadı. Dolayısıyla yapılan gerçekten hala bağırarak, zaten işte tipik bir şey, e, ne derler, erkek e, tavrı olarak bağırarak e, bir normal e, çekersiniz sonra bu, yani burası bir savunulacak yer değil. Hiç kimse de böyle bir alanı, böyle karşı bir görüşü açmazdı. Burada da herkesin de söylediği o, yani bağıra çağıra e, siz yanlış bilgilendirme, herhangi bir yanlış bilgilendirme yok. Beyefendinin provokasyonu diyeyim ben. Sağ olun.
Evet, bahsettiği kişi Remzi Kazmaz, Feyha Karslı'nın bahsettiği kişi Remzi Kazmaz. Biraz önce yapılan açıklamadan sonra e, belediyenin e, eleştirilmesine karşı çıktı ve farklı bir görüş beyan etti. Çevrede, çevreci olarak burada bulunan arkadaşlar da e, verilen bilgilerin kesinlikle doğru olduğu yönünde beyanda bulundu. Şirin, bir şey söylemek ister misin? Canlı yayındayız sevgili Şirin. Evet, çevre için bir araya geldik ama burada da anlaşamadık mı? Ne diyorsun? En son Levent Beyler de dönüyoruz.
Anlaşamadı değiliz tabii.
Dedik ki böyle gidelim. Ne oldu?
Yani siyaset kızışıyor.
Güneş siyaset girdi. Siyaset girdi.
Yani bu anlaşılıyor burada.
Evet.
C H P'den ön seçimler olacak. Milletvekili aday aday arkadaş. Belediye toz kondurmak istemiyor. Biz de isteriz belediye toz kondurmamayı. Biz de oy verdik, biz de destekledik. Kazanmasını sağladık. Ee, ama bunu yaparken Bodrum'u sivil toplumla birlikte yöneteceğim. MUÇEP'i, ekoloji örgütlerini dinleyeceğim, TMMOB'u dinleyeceğim. Kent konseyinin onayı olmadan hiçbir kararın altına imza atmayacağım diyen bir yönetimden böyle bir karar çıktığında tepki vermemiz de çok normal olmalıydı ve verdik. Bir yanlış yapıldı. Bu yanlıştan e, dönüldü gibi gözükse de e, masada kaybedildi. Masada kaybedileni bizler sahada kazanmak için buradayız. Bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Bugün arkamıza dönüp baktığımızda o kadar basit bir şey var ki bu molozun olduğu yerin altı arkeolojik kalıntılarla dolu. Biz MUÇEP olarak iki yıl önce burada açıklamamızı yaptık. İki yıl önce Bodrum'u Bodrumlarla, sivil toplumla yöneteceğim diyen belediye bizim sesimize kulak vermiş olsaydı bu ruhsatı imzalamazdı.
Bu, bunları hiç yaşamayacak.
Evet. Yani el birliğiyle birlikte Bodrum'u yok ediyoruz. Biz buna karşı çıkıyoruz. Yani eleştirmek hakkımız olmalı. Eleştiriyoruz, eleştireceğiz de. Doğru yaptığında da her zaman yanında olacağız belediye.
Ve çevre için siyaset olmamalı, değil mi? Çevre, çevre siyaset konusu olmamalı.
Şey, e, ekoloji her şeyin üstündedir. Oy verdiğiniz parti yanlış yapıyorsa doğaya karşı bunun karşısında olmak zorundayız.
Parti benim diye savunmaya gerek yok.
Tabii ki, tabii ki yani kendi partin yanlış yapıyorsa, sen karşı çıkmıyorsan İtiraz ettiğimiz merkezi yönetimden ne farkımız kalıyor?
Peki, çok teşekkürler. Siz de itiraz edip duruyordunuz biraz önceki açıklamaya.
Yani.
Sizi tanıyalım.
Ben Halkların Demokratik Partisi İl Eş Başkanı Emre.
Tamam.
Yani şimdi
Biraz önce Remzi Kazmaz belediyenin eleştirilmesine tepki gösterdi. Siz de ona tepki gösterdiniz.
şimdi tabii, tabii burada burada değişik e, siyasi görüşlerden, değişik platformlardan doğa severler burada buluşmuş. E, burada bunlar ile ilgili verilen mücadelenin e, geldiği aşamada belediyenin yaptığı yanlış üzerine e, sanki, sanki ortada hiçbir şey yokmuş dercesine e, TMMOB'un yaptığı açıklamanın karşısında bir açıklama yaptığı için e, ben de doğal olarak tepkimi koymak durumunda kaldım. E, biz e, doğa ve yaşam alanlarını her zaman savunduk. Bundan sonra da savunmaya devam edeceğiz. Çünkü e, ekoloji alanlarındaki mücadeleler olmazsa artık toplumun, insanların yaşayacak, e, kuşların yaşayacak yeri kalmayacak. Bütün canlılar için işte görüyorsunuz on bir ildeki tahribatı, işte buradaki yapılan yanlışlıklar e, bir e, rant e, devşirme sonucunda oluşan e, yüz binlerce insanı kaybettiğimiz şeyler. Bugün bunun burada Bodrum'da da yaşanmayacağı, Bodrum'un tarihi doğal güzelliklerinin yok edilmesinde e, oluşacak tahribatın görülmeyeceği anlamını da taşımıyor. E, ben e, biraz önce arkadaşım da bir açıklama yapıyordu. Aslında tam da siyaset e, böyle bir şey. Ekoloji siyaseti. Bugünkü dünyadaki yapılması gereken siyasetin ekoloji siyaseti olması gerektiğine inanıyorum. E, bütün mücadelemizi de bu yönde vereceğiz. Teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkürler. Bir beyefendi daha vardı, oldukça tepki gösteren ama sanırım o buradan ayrıldı. Evet, işin içine çevre söz konusu olunca işin içine siyaset girmesi kadar korkunç bir şey olamaz. Bütün siyasi partilerin ortak inancı, ortak savunacağı ana fikrin çevre olması gerektiği gerçeği ortadayken bunun aksinin burada savunulması da aslında
Bilgi veriyor, hatalı bilgi vermiyor.
ne diyeyim, yorumu size bırakayım ben. Sevgiyle kalın.
E, yapmıyor olabilir ama bu hatalı bilgi verdiği anlamına gelmiyor.